Arkadaşlar saat üç civarı, on beş sıfır sıfır. Hava şu an eksi iki derece. Ama her şey yolunda. Karlar baya baya bir eridi arkadaşlar. Ee, sabah birazcık atıştırır gibiydi ama kesildi. Şöyle bir tavuklarımızı da bir ziyaret edelim. Bakalım nasıl. Şu an her şey istediğimiz gibi. Demin sabah arkadaşlar şöyle içerideki gübrelerden talaş vardı altında, onları temizledim. Şuraya attım. Altlarını bayağı bir temizlemiş oldum. Bakalım şimdi tavuklarımız nasıl. Görelim bakalım beraber. Hop bak. Şimdi su da getirdim arkadaşlar. Hop. Burası fıstık gibi. Şu an sıcaklık bana göre buna çok iyi. Ama suyu getirdik. Ee, şeyi getirmeyi unuttuk. Teli getirmeyi unuttuk arkadaşlar. Tel yapmıştım. Suyu takmak için. Bakalım. Şimdilik. Hop. Şöyle dışarı koyalım bakalım. Sularımızı da. Çünkü suları arkadaşlar içeride tutmaya çalışıyorum. Ee, evin içinde ve burada. Ee, donmasın diye sular. Yerleri zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, talaşlar altlarında yine duruyor. Her şey yolunda bakalım şimdilik. Yemlerimiz bayağı var arkadaşlar. Ee, şükür. Oh. Yemlerimiz şu şekilde durdu mu var. Şu ızgaramızı açtım arkadaşlar. Şimdi bir kapatayım. Biraz daha burası ısınsın. Şu an şöyle bakıyorum. Her şey yolunda. Bir sıkıntı var mı? Yok. Bir tel fırça alacağım. Fırçayla şu follukları bir temizleyeceğim arkadaşlar. Suluklarımızı muluklarımızı temizledim arkadaşlar ama şuraya tüneyen <laughs> kuş tavuklarımız arkadaşlar nedense e, suluğun içine pisliyorlar. Demek hepsini ben temizledim tek tek. Şu arkayı bir kapatalım. Suyu devirdik.
Arkayı bir kapatalım beraber. Sonra şu kamerayı ben kapatayım. Şunu suluklarını doldurayım. Ee, su bugün biraz açıldı. Açıldığı için de elinden geldiği kadar suları doldurayım, evin içine koyayım. Buraya getireyim, buraya koyayım. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar takip ve beğenilerinizi bekliyorum. Önerileriniz varsa önerilerinizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bugün yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört tarihiydi. Görüşmek üzere.